Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz yurt dışına giderken nasıl ev bulurum, odamı nasıl kiralayabilirim, uzaktan ev bulurken, kiralarken hongaya düşer miyim, kötü bir yer çıkar mı acaba gibi soruları cevaplamaya çalışacağım. Ben evimi daha vize başvurumu yapmadan önce tutmak zorunda kaldım. Çünkü benim e, vize başvurumda böyle bir şart vardı. Yani kaldığım yeri göstermem. O yüzden evimi uzaktan tuttum. Hangi sitelerden faydalandım bunları e, anlatacağım size. Linklerini de aşağıya koyacağım. Ev kiralama sürecim nasıldı? Bulduğum evle, yani baktığım evle yaşadığım ev arasında bir farklılık var mı? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Hadi şimdi bir önce evin videosunu gezelim. Evet, evimi gördünüz. Evimin ilanının linkini de koyacağım size ki hani fotoğraflar gerçekten gerçeği yansıtıyor mu? Siz de bir karar verirsiniz ona göre. Ben evimi Spot a Home'dan tuttum. Ee, burada işte kendi bütçenize göre e, filtreler koyabiliyorsunuz. Nasıl bir ev arıyorsunuz? Bunların filtrelemelerini sağlıyor size. E, açıkçası Spot a Home'a biraz daha diğer baktığım sitelerden daha fazla güvendim. Çünkü normal ev kiralamalı sitelerinden farklı olarak bu web sitesi kendi çalışanlarını eve denetlemeye gönderiyor. Fotoğrafları kendileri de çekiyorlar ve denetleme yaptıktan sonra da biz burayı denetledik şeklinde böyle ellerinde kendi markalarını tutan fotoğraflar koyuyor. O yüzden biraz daha güvenilir geldi. Ödememi, birinci ayın kirasını ve Spotahome'a verdiğim Spotahome'a verdiğim komisyon bedelini online olarak kredi kartıyla ödedim. Ancak faturalarımı, faturalarımı ve kiramı ben elden direkt ev sahibime ödüyorum. Burada siz evlerinizi kiralarken işte faturalar dahil olsun mu, kredi kartıyla ödeme olsun mu veya banka transferiyle ödeme kabul ediyor mu gibi de bakabiliyorsunuz. Evimin genel hatları bu şekilde. Ekstradan farklı bilgiler de vereyim. Metroya çok yakınım. Özellikle bir ev bulduğum zaman, bütçeme uygun bir ev bulduğum zaman hep Google Maps'ten bir araştırdım. İşte e, metro durakları var mı, otobüs durağı var mı, okula ne kadar mesafede, okulu yürüsem ne kadar da gidiyorum, metro kullansam ne kadar gibi böyle farklı opsiyonları deneyerek aslında burayı seçtim ve güzel de bir tercih yapmışım. Kısa bilgiler: evden kapımı kilitledikten ve okula, çalışma alanıma girmeme kadar geçen süre metro ile gidersem Tamamen yirmi dakika sürüyor. Yürümeye kalkarsam da otuz iki dakika sürüyor. Bu hafta özellikle havalar biraz daha serinlediği için yürüyerek gitmeyi tercih ettim ve çok keyifli bir yolculuk oldu. Gelmeden önce de yürüyüş rotasına da bakmıştım bu arada. Çünkü Lizbon İstanbul'a benzetiliyor, diğer videolarımda da söylemiştim. Yedi tepeli bir şehir olarak ifade ediliyor ve yokuşları çok fazla. O yüzden Google Maps ile birlikte sokak görüntüsünde aslında sokakları da bulunduğum mahalleyi gezdim, evime baktım, ee, okula yürürsem nasıl giderim, şehir merkezine nasıl giderim, ondan sonra bu evi seçmiştim. Başka hangi web sitelerine baktım? Onlardan birazcık bahsedeyim. Birincisi Idealista diye. Ee, birazcık böyle eski görünümlü bir web sitesi olabilir ama buranın lokal web sitelerinden biri. Ee, orada da farklı evlere bakmıştım ama oradaki evler biraz daha eskiydi benim bulduğum ve biraz daha yeni olan evlerse fiyatları çok yüksekti. O yüzden e, tercih etmedim oradaki evleri. Başka neler var? Evet, bunun haricinde Housing Anywhere ve Nestpick diye bir e, web sitesi daha var. Bunların opsiyonlarını size yine aşağıda açıklamalarda bırakacağım. Buradaki evler de güzeldi ama ev ararken şunlarla karşılaştım. Bazen böyle yedi sekiz odalı evlerde e, kalabalık gruplar halinde kalmanız gerekebiliyor. Bu tarz şeylere e, hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Ben bu konuda şanslıydım. Şu anda üç kişi kalıyoruz sadece evde. Ve herhalde evde en çok vakit geçiren kişi benim, bu video editlemeleri olsun, ders çalışma olsun. Çoğunlukla evde ben e, yalnız oluyorum. Arkadaşlarım genelde ya dışarıda oluyorlar ya işte oluyorlar. O yüzden e, ev arkadaşı konusunda şanslı olduğumu söyleyebilirim. Web sitelerine güvenmediniz, direkt insanlarla tanışıp ev bulmak istiyorum derseniz de Facebook'ta gerçekten çok fazla uluslararası insanların bir araya geldiği gruplar var. Bunları da yine açıklamaya yazacağım. Oradan da kendinize oda arkadaşı bulabilirsiniz, kiralık evlere bakabilirsiniz veya sadece yeni insanlarla tanışmak için bile o grupları kullanabilirsiniz. Hepsi güvenilir midir derseniz hepsi e, güvenilir değildir tabii ki de. Orada birazcık kendi sağduyunuza güvenmeniz gerekiyor. Yani bu gerçekten böyle midir şeklinde. Ama diyebileceğim şudur ki, yani çok da uzun tutmak istemiyorum bu videoyu. Ee, ev tutarken Google Maps'ten kesinlikle hem trafiğe bakın, e, sokak görünümünden şehri gezin, bulduğunuz ev nerelerde, söylediği gibi mi, farklı web sitelerinden fiyat araştırması yapın e, ve toplu taşıma olanaklarına kesinlikle bakın. Evet, videoda anlatmayı unuttuğum bir konu varsa aşağıya açıklamalara ekleyeceğim. Benim bu zamana kadar bu taşıma sürecinde kullandığım bütün kaynakları size aşağıda listelemeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.